Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir tane abonemiz yorumlara yazmıştı. 30 milyona sol bek önerisi. Şimdi arkadaşlar siz de böyle yorumlara meblağınızı, coins'inizi ve hangi bölgeniz eksikse onu yazın arkadaşlar. Onlara göre oyuncu önerileri yapalım. Bu arada arkadaşlar coins kasma taktiği videosu gelsin mi? Onu da istiyor musunuz? Onu da bir yorumlara yazın. Ona göre de coins kasma taktiği videoları da gelsin. Cevher videoları zaten gelmişti arkadaşlar. Onları izleyebilirsiniz. FIFA'ya dair her şey yani bu kanalda arkadaşlar. Videoyu görenler, izleyenler lütfen like atıp abone olsun arkadaşlar. Bu serinin devamı gelecek çünkü. Sürekli biliyorsunuz ki oyuncuların fiyatları değişiyor. Şu an fiyatlar değişmeden şu önereceğim oyuncuların alın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir Snyder'imizi satmıştık 2 milyona. Bunu bir çekelim. Şimdi arkadaşlar hemen takip listemize gelelim. Şimdi sol bek için 30 milyonu önereceğim ilk adam arkadaşlar Helder. Yani şimdi paketlerden çıkma şansı var. Ben kendisini almıştım. Çıkmadı paketlerden maalesef ama istiyorsanız şu an alabilirsiniz. Ama almayacaksanız da paketlerden çıkartabilirsiniz. Şimdi ilk önce sol bekleri önerelim. Şimdi abi 99'luk kartı bak şu an 36 milyona. Yani 30 milyonun varsa birazcık daha biriktirirsin. 36 milyonu alacaksan bu adamı al. Ben kendisini çok beğeniyorum. Hatta şöyle kadromu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle baktığımızda kendisi bende zaten 101'lik şu anda. Kendisini çok seviyorum. Direkt 101'lik kartını almıştım yanlışım yoksa. Ya da 100'lük kartını almıştım. Çok sevdiğim bir oyuncu. Özellikleri çok güzel. Ama şöyle özelliklerine bakalım. Sol beklerimizi önerelim. Sonra birkaç tane de kendi oyuncum var. Şimdi abi sol bek arkadaş sol ayaklı. Çok severim. Yani hızını görüyorsunuz. Hızı ve pası, dribbling'i çok önemli arkadaşlar. Yani ataklarda bize katılabilecek bir oyuncu. Hızlanma 104, üstünlüğü 96 arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bakın ortaları da güzel. 103 orta açması var. Defans özelliğine baktığımda ayakta müdahalesi 103, farkındalığı 100, driblingi 98, top sürmesi 104 arkadaşlar. Top kontrolü de 100 gördüğünüz gibi. Gayet iyi bir adam, gayet iyi bir oyuncu. Özelliklerine baktığımızda boş adam ve ilerleme görüyorsunuz. O şeyi, çalımı. Yani alınabilecek iyi bir adam. Bunu alın bence. Şimdi bir diğer adam arkadaşlar Di Marco, bunu daha önceki videolarımızda da önermiştim. 96'lık kartı şu anda 26 milyon. Yani bence bunun 98'lik kartını önereceğim. Şu an bir kişi satıyormuş. Bu büyük ihtimal pazarda yenilenir. Şu an 34 milyona 98 genlik bu kartını da alabilirsin Di Marco'nun. Yani daha yükseğe alamazsın zaten. 44 milyona var 99. Yani bunun 98'lik kartını alabilirsin 34 milyon ama bence Sebastian Hall, ne Sebastian'ı ya. Lewis Hall burada daha iyi arkadaşlar. Ama yine de Di Marco'yu da önerelim. Yani arkadaşım beğendiği özelliklere göre alır. Di Marco'nun arkadaşlar hızı Hall'a göre birazcık düşük. Dribbling fazla, defansı fazla. Yani adamın şöyle bir şeysi var arkadaşlar. Zayıf ayağı 4, sol ayaklı, hepsi yeşil.
Yani kırmızı ya da sarı bir şey yok. Özelliklerinin hepsi yeşil. Hızlanma ve üstünlüğü 97. Şutu gördüğünüz gibi 73, uzaktan şutları seven bir adam. 84 şutu var. Orta açması 102. Defansa baktığımızda markajı ve ayakta müdahalesi 95'e 95, top sürmesi 96, top kontrolü de 100. Yani iyi atağa çıkabilecek bir adam. Ataklara katkı yapabilecek bir adam. Aynı şekilde Hal da öyle. Hal'ın sadece şöyle baktığımızda fiziği biraz geride, şut çekmez, asist yapar. Bu kadar basit. Di Marco da şutumuzu çeker. Bir diğer adam arkadaşlar Fernando Hierro. Bunda arkadaşlar 97 genlik kartı şu an 35 milyona satılıyor. Yani diğerlerinde alınmaz zaten. Şu an pazarda 40 milyona kartı var. O 97 genlik kartını alabilirsin burada arkadaşlar. Baktığımızda sağ ayaklı. Bir sağ ayaklı, yani o sıkıntı birazcık. Ben şu an bir saniye sol bekmiş. Ben sağ bek mi dedim. Sağ ayaklı arkadaşlar. Sol ayağı 3. Yani ben nedense sol ayaklı seviyorum sol bekleri. Şöyle baktığımızda arkadaşlar defansı, driblingi ve hızı yeterince iyi. Şöyle bir hızlanma ve üstünlüğü 98'e 98 Di Marco'dan bir tık daha iyi. Şöyle baktığımızda arkadaşlar orta açması 100. Defansı ayakta müdahalesi 100. Markajı 91. Top sürmesi 97. Top kontrolü de 98 arkadaşlar. Ama bence şu 3 oyuncu arasından ben ya Di Marco'yu ya da Hall'ı seçerdim. Yani şu an benim favori oyuncum Hall arkadaşlar. Bak mesela şu anda yani 36 milyon alınabilir bir oyuncu. Paketten çıkaramam diyorsan al. Eğer ki paket bekleyeceğim abi, paket açacağım, 99'luk oyuncuyu çıkartacağım diyorsan almayabilirsin. Ama şu an için 36 milyon. Şu anda da düşüşte bak, 59 milyondan düşmüş. Bence atmadan alınabilecek bir oyuncu. Yani yüzgenlik kart mesela 52 milyon, tekrar düşüşte. Ben bu kartını almıştım 60 milyona, keşke almasaydım. Yani şu an düşüşteymiş ama sevdiğim oyuncu. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar 4 tane de kendim ek olarak bir oyuncu önereceğim. Şimdi sağ orta saha oynayan vardır belki, belki yoktur. Yani 20 milyona Hagi var abi. Şöyle satan da var gördüğünüz gibi 20 kişi. 20 milyona Hagi var arkadaşlar. Alabilirsiniz Hagi'yi. 98 hızı, pası çok iyi arkadaşlar. Dribbling'i de çok yüksek. Şöyle bitiricilik 91, uzaktan şut 100, şut gücü 102 arkadaşlar. Görüşü ve ortalaşması da çok yerinde bir oyuncu. Sağ orta saha için bence alınabilir. Driblingini görüyorsunuz. Top kontrolü ve top sürmesi çok fazla iyi bir oyuncu. Bir diğer oyuncumuz arkadaşlar merkez orta saha, defansif orta saha diyecektim yani. Del Piero arkadaşlar 19 milyona alınabilecek en iyilerden biri ve şu anda pazarda 20 milyona satanlar var. Direkt 20 milyona çekebilirsiniz. Yoksa zaten diğer kartları şu an pazarda satan yok. Diğer kartları da ucuz. Yani gen yüksekleri. Şöyle baktığımızda arkadaşlar dribbling'i çok yerinde bir oyuncu. 5'e 5 zayıf ayağı yok. Sağ ayaklı. Şutu 99. Çok iyi bir şut özelliği var. Bitiriciliğe baksana. Forvet misin birader? Bitiricilik 101. Uzaktan şut 100. Yani o pozisyon alması 102. Volesi 102. Top sürmesi 105. Top kontrolü 105. Alır götürür, şutunu çeker atar arkadaşlar. Merkez orta saha için çok iyi bir oyuncu. Bir de 19 milyona, yani 20 milyona alabilirsiniz direkt. Yani bende şu an oyuncu var. Bende Marek Hamšík var, o yüzden almıyorum. Olmasa alacağım o derece.
Hamşik'i çıkarmıştık videoda. Son iki tane forvet önereceğim arkadaşlar. İlk oyuncu Di Natale 20-30 milyona. Şu an için 99 genlik alınabilecek iyi forvetlerden bir tanesi. Yani mesela bak bunu alabilirsin ama 99 genlik kartını 1 milyon yukarısında görüyorsun değil mi? Yüzlük var. Bence yüzlüğünü bekle. Yüzlüğünü al. Şöyle baktığımızda arkadaşlar şutu 102, hızı 101. Çok hızlı bir oyuncu, sağ ayaklı. Şöyle hemen özelliklerine bakalım. Bitiricilik 105 mükemmel arkadaşlar. 105 bitiricilik. Uzaktan şut 101. Şut gücü 100. Top sürmesi, top kontrolü çok yüksek. Hızlanmaya bak. Çok hızlı bir oyuncu arkadaşlar. Bir 70 boyunda. 29 milyona şu an için. Ve son oyuncu arkadaşlar ligin en iyi oyuncusu diyebiliriz. En iyi forveti diyelim. Oyuncusu demeyelim. Ligin en iyi forveti Ciro Immobile arkadaşlar. Şöyle bir pazarda bakalım. 98 genlik kartını 18 milyona bulabiliyoruz. 99 genliği keşke satan olsa. Yani bak 100 genliğini falan şu an alabilirsiniz. Ama 30 milyona bence 101 genlik kartı alınabilir. Değer mi? Değer. Ben şu an bunu biriktirmeye çalışacağım. Şu an satan yok da satan olur herhalde ben parayı bulana kadar. <laughs> Bir 13 milyon daha biriktirirsek satanı buluruz. Şu anda da artış hafiften ama düşüşteydi. Bakın bir anda düşmüş 25 milyona, sonra artmış. Şu an tekrardan düştü. Bir 15 milyon daha bulup ben bu oyuncuyu almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle baktığımızda bitiricilik 107. Bitiriciliğe baksana. Üf, müthiş abi. Şut gücü 104. Dribbling yani biraz zayıf. Hani yaşından dolayı birazcık hızlanması düşük. Hızı yüksek değil ama aldığını atar bitirir böyle bir oyuncu arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. FIFA Mobile, FC Mobile diyelim artık. FC Mobile'in devamı gelecek içeriklerin. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi çok severim. Ha burada bak gözüküyormuş lan satanların olup olmadığı. Hay anasını yeni öğrendim. Şurada bak pembe. Hadi görüşürüz.